Şu dağlar kömürdendir, gecen gün ömürdendir. Şu dağlar kömürdendir, gecen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pencesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pencesi demirdendir. Hadi yavrum meylanım, Mevlam yazmış fermanım. Yal canım kurdulak, ya ver derdim dermanım. Hadi yavrum meyranım, Mevlam yazmış fermanım. Yal canım kurdulak, ya ver derdim dermanım. Ablam dedi ki Emine diktiğim marullardan mutlaka olmuştur dedi. Al da dedi bir hamsilan salata yapalım. Geldik almaya. Evet varmış. Varmış. Evet sevgili can dostlar. Görüyor musunuz ha burada güzellikleri? Mutlaka vardır onlarda dedi. Doğru tahmin etmiş. Oh, hem de sucuk sucuk. Sucuk gibiler sucuk. Oh. Ağlanda örmek zorunda kalıyoruz. Çünkü tavuklar yiyorlar, bidiriyorlar. Of of of. Bu dağlar yüce dağlar, neyi yüce dağlar. Evet.